Merhabalar. İstanbul Bilgi Üniversitesi Sosyoloji ve Eğitim Çalışmaları Merkezi, kısaca SEÇBİR olarak adlandırdığımız merkezimizin bu sene 10. yılı. 10 yıldır sosyolojinin, yani toplumsal sorunların bir şekilde ve eğitimin kesiştiği alanlarda üretmeye devam ediyoruz. Ve bunu yaparken de metodolojimiz gereği öğretmenleri, akademisyenleri, sivil toplum aktivistlerini bir araya getiriyoruz ve birlikte kafa yoruyoruz, birlikte üretiyoruz. İçinden geçtiğimiz bu süreç, Covid-19 süreci, uzaktan eğitim süreci, karantina süreci de tekrardan birçok şeyi düşünmemize vesile oldu. Birçok insan şey diyor, yani işte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Açıkçası toplumsal dönüşümler o kadar hızlı olmuyor, yavaş oluyor. Fakat bu Covid-19 süreci yine de bizim bazı temel kavramlarımızın, temel çerçevelerimizi sorgulamamız gerektiğini gösterdi. Sosyal bilimciler olarak biz uzun yıllardır zaten bir risk toplumunun altını çiziyorduk. Yani sadece belli ülkeler değil, artık birçok ülke, işte gelişmiş olarak adlandırılan ülkeler de risk altında ki bu işte pandemi sürecinde de bunu çok net bir biçimde gördük. Gelişme, kalkınma dediğimiz kavramların aslında basit bir virüs karşısında ne kadar zayıf olduğunu gördük. Aslında önceliklerimizin başka olduğunu gördük. Dolayısıyla bu çerçevede eğitimi yeniden düşünmek gerekiyor. Çünkü bu süreçte birçok grup aslında eğitimden, uzaktan eğitimden aynı şekilde yararlanamadı. Eşit şekilde yararlanamadı. Eğitim hala daha böyle işte fark yaratma, inovasyon, işte birincilikler etrafında dönüyor. Halbuki eğitim biraz daha böyle işte hak, hukuk, adalet ve eşitlik kavramları etrafında dönmeli. Bu kavramları eğitim tartışmalarına daha fazla aslında sokmalıyız. Biz bu süreci anlamlandırmak için merkez olarak, SEÇBİR olarak yakın çalıştığımız uzmanlarla, öğretmenlerle, akademisyenlerle ve sivil toplum aktivistleriyle SEÇBİR Uzmanları Diyor Ki diye bir video serisi yaptık. YouTube kanalımızda ve sosyal medyada bulabilirsiniz bunları. Bu süreci anlamlandırmak, birlikte tarihe not düşmekti amacımız. Uzmanlarımızın da belirttiği gibi Aslında temelde bizim bu sürecin belki sonunda normalliğimizi sorgulamamız gerekiyor. Çünkü normal dediğimiz şey bizim aslında genelde hakim grupların normları oluyor. Hakim grupların yaşam tarzları oluyor. Halbuki farklılıkları bir arada yaşatabilecek, kapsayabilecek bir ortam, kapsayıcı eğitim kurmamız gerekiyor. Doğa ile ilişkimizi yeniden aslında tasarlamamız gerekiyor eğitim süreçlerinde. Ve başta mülteciler, özel eğitim öğrencileri, farklı ihtiyacı olan öğrenciler olmak üzere aslında dediğim gibi herkesi kapsayacak bir eğitim ortamı yaratmak gerekiyor. Çünkü merkez olarak sürekli vurguluyoruz. Kapsayıcı toplum için aslında kapsayıcı eğitim gerekiyor. Eğitim belki tek başına her şeyi, bütün sorunları çözemez. Ama birlikte barış içinde yaşayacağımız bir toplumun önemli araçlarından birisi de eğitim. Umarız bu SEÇBİR Uzmanları Diyor Ki serisini ileride çok daha farklı ortamlarda açarız, daha derinleşiriz, daha da konuşuruz. Bütün uzmanlarımıza ben ve ekibim adına çok teşekkür ediyorum.